Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat ve Alper'le bir fiyat tahmin yarışmamız var. Ve Nusret'teki yemeklerin fiyatlarıyla alakalı. Bakalım hanginiz daha iyi tahmin edebilecek, o yüzden butonlar yok.
Çok iyi. Çok iyi.
İkimiz de uzağız.
İkimiz de uzağız, bilmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Sen gittin mi daha önce?
Yok gitmedim ben.
Sen gitmişsin.
Ben çok seneler önce, böyle daha fenomen olmadan önce gitmiştim.
Ama sen Vine fenomenisin oğlum, gitmişsindir ya.
Tabii canım, biz her gün Nusret'teydik o dönem.
Aha.
Ee, ama o zaman böyle fenomen değildi yani, tesadüfen.
O Vine şey kapanan uygulama değil mi o? Tamam. Bunu dedikten sonra...
Ay bu da şu çocuğa sürekli... Ya gör gör. Gör.
Evet, bugün ceza olarak e, salmiak vardı ya, iğrenç kötü şeker.
He,
Ona mı
Ondan
yenisini mi aldın?
benziyor?
hatta bak İtalyanca extra forte yazıyor. Ekstra, ekstra kuvvetli.
Daha daha sert.
Aynen öyle. Bakalım kim daha iyi? Taş kağıt yok.
Buton.
Taş kağıt makas yapalım kim başlayacak diye.
He, tahmin yarışması. Yani doğru.
Evet. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam, kim başlasın?
O.
O başlasın. Tamam. Bir e, Nusret'te, Nusret'e gittin.
Evet.
Çoban salatası. Bir kişilik söyledin.
Tamam.
Ne kadar? Bu arada e, var ama bulduğum fotoğraflar e, temsili fotoğraflar.
Fotoğrafları yok mu?
O yüzden normal çoban salatası.
Hmm.
Yani var da çoban salatası fotoğrafı yani.
Ha.
O yüzden Nusret'ten çekilmiş bir
Ha, anladım.
Anladım.
şey bulmak biraz zor geldi.
Okey.
Bir de prodüksiyon yani gitmek şimdi bin, bin, bin T L'yi bırakacak.
Tabii şimdi o kadar. Evet, doğru.
<laughs>
E, ne kadar da çoban salatası abi?
Çoban salatası tek kişilik yirmi yedi liradır.
Tek kişilik. Evet. yirmi yedi.
Ee, ben otuz beş lira diyorum.
yirmi yedi diyorsun.
Evet.
Ben de otuz beş lira diyorum.
otuz beş diyorsun.
Tamam.
Açan mı?
Aç.
Aç babam hadi.
Açıyorum. bir sıfır. Biri önde.
Evet. Yani e, normal.
E tabii ki.
Ya bir sıfır biri önde.
Aynı şeyi söylemediğimiz için.
Hatta biri iki lirayla kaybetti.
Ama kim?
yirmi dokuz liraydı değil mi?
yirmi beş lirayla.
Vay
Vay, yerinde.
Woo!
arkadaş be.
Eski Vine fenomeni yani.
Ya bilir.
Olsun o kadar ya.
Bilsin ya. Evet. bir sıfır.
Biz de fukara kafa. Üstten söylüyoruz hep.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel Alper. bir sıfır öndesin.
Evet.
Fırat daha çok sorun var. Sıkıntı yok abi.
Çok güzel Alper.
Ama
Öndesin.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
sıkıntı yok.
Bunu da nereden biliyorum biliyor musun?
Evet. Nereden?
yirmili bir şey olduğunu. Bir yine bir YouTuber'ın, kimden hatırlamıyorum. Ee, gitmişti, salata söylemişti, onun da fiyatını söylemişti.
Gitmiş mi?
Oradan bir ufak bir yirmili bir şey rakam kalmıştı.
Ne mutlu sana diyerek ikinci soruya geçelim.
Tam suratına şöyle tokat vuruyorum.
Gittin, dedin ki ben bir dana pirzola istiyorum dedin.
Artık bitti, bende şu an tahmin falan kalmadı.
Dana pirzola. Dana, gittin abi, oturdun dana pirzola.
Evet.
Menüyü açtın.
Kaç gram?
Ee, bilmiyorum bu işte ya.
Bu işte, tamam.
Bir dana pirzola. Gramaj soruyor adam ya.
Şimdi bu e, nasıl pişmiş?
Bir, bitmişler fark etmiyor
Hani şeyde
Piş, pişmişler fark etmiyor.
zaten.
buharda beklemiş mi otuz gün yoksa?
Fark etmiyor. Buyurun.
Bu mu gitmiş ya?
Buyurun. Siz ne diyorsunuz Fırat Bey?
Kanka ee, iki yüz yirmi diyorum.
Evet. Bir dana pirzola iki yüz yirmi T L diyorsun.
yirmi.
Ne diyorsun Alper?
O kadar yoktur ya bence. Hadi ben de iki yüz lira diyeyim yani. Ama yoktur.
Ya sen hayır, bir şey söyleyeceğim. Ya bu yarışmadan sonra şey olmasın ya. Adamın düşünce söyleme. Ne düşünüyorsan onu söyle abi.
Ne düşünüyorsan onu söyle.
Öyle bir şey yok yani.
Benim
Tamam, yüz elli, yüz elli düşündüm ben, evet.
yüz elli, iki yüz yirmi, yüz elli.
Tamam.
Bir dana pirzola yüz T L.
yüz T L.
yüz T L.
We are... Kaç soru var?
Oğlum millet niye bu kadar
altı.
Oha, var var.
abartmış ya? E biz gidelim ya.
yüz, yüz T L oğlum yani. Beğenemedim mi?
Ya tamam da.
Hani uçurumda değil yani, evet.
Okey, daha fazla bekliyordum yani.
Tamam, devam edelim mi?
Hadi gelsin.
Şöyle Lokum.
Hmm.
Nusret'in Nusret ben severim.
Melih sever lokumu.
Nusret'in olayı zaten lokum.
Lokum.
Sıra şu an sende.
Sen de.
Evet.
Ne kadar?
Lokum eee, fotoğraftaki kadar mı? yüz doksan vardır.
Ben de yüz yirmi T L diyorum.
yüz doksan, yüz yirmi.
yüz yirmi.
Fırat dönüyor mu acaba?
Dönüyor muyum lan?
Dönüyor mu acaba?
Döneyim lan artık.
Dönsün artık doksan T L.
Yes.
Lokum.
Oo, lokum benim bildiğim daha pahalı bir şey değil mi lokum ya?
Yok.
Yok, bir lokum porsiyonu doksan T L abi.
doksan. Dışarıda da elli beş lira, elli lira.
Yani işte dışarıda değil, başka,
Hmm.
Yani başka Nusret, Nusret dışındaki yerlerde.
başka yerde. iki bir. Hala sorumuz var.
Olsun, hala öndeyim ya.
Sırada yutkunuyor adam. <laughs>
Vallahi etleri gördüm, kendimden geçtim yemin ederim.
<laughs>
Antrikot var ya.
Oh.
Antrikot ne kadar?
Çok severim.
Sende.
Bir yerlerim şişmesi.
Söyle.
Hmm. Antrikot.
Geliyor.
Gelsin.
Ee, yüz yetmiş lira.
yüz yetmiş. Kaç diyorsun?
yüz elli diyorum ben.
yüz elli diyorsun.
yüz elli diyorum.
Yine ama adamı düşünüyor böyle iki T L altına söyledin ama neyse.
Yo, yüz elli düşündüm ben.
Tamam. yüz yetmiş, yüz elli. doksan T L. Bu da doksan T L çok kolaydı.
<laughs> doksan T L.
O doksan ise bu da doksan.
Bu doksan.
Bir şey değilmiş
Evet.
Tamam.
ya.
Beyin bedava.
Benim bedava da bizim kafalar işte.
<laughs> üç bir öne geçiyorum.
üç bir. Alper önde. üç bir.
Ay.
İki soru daha var.
Aa, berabere bitebilir.
Ama her, her türlü yenilmedim.
Berabere bitebilir.
Berabere bitebilir.
Her türlü ben
Berabere biterse bir soru daha bulurum size, merak etmeyin.
Vay arkadaş.
Bulur o.
Hiç rahat etmeyin.
Gel.
Kimde sıra? Ona göre.
Ben de.
Tamam. Lokum burger.
Hmm.
Çok güzel. Çok da güzel gözüküyor. Temsili fotoğraf.
Ee, sanırım sıra bende ya. yüz yetmiş demişti, ben yüz elli dedim. Aynen, bende bende sıra.
Zaten beşinci soru.
He, sen de mi?
Alper'le başladık.
Ha, evet, evet, evet. Bende bende.
Hayır. bir, iki, üç, dört. Evet sen.
Ben.
Ne kadar? Lokum burger ne kadar Nusret'te? Alper.
Bak şimdi normal burgerin e, otuz beş lira falan olduğunu biliyorum.
Evet.
Ben niye bunu şu an konuşup Fırat'a şey yapıyorum?
Adama şey yapıyorsun. Evet.
Evet. İçimden düşünüyorum.
Konuşma.
Ee, evet. Bence
Hadi.
kırk do-, kırk dokuz lira.
kırk dokuz lira. Fırat.
Bir, bu bir adet mi yoksa üç, üç, dört?
Menü.
Lokum burger. Pardon, çok özür dilerim.
Anladım.
Senin de Fırat, senin de e, cevabını değiştirebilirsin istersen.
Ha.
Çünkü bir detay vermedim. Lokum burger bu şekilde geliyor. Yanında bir de patates tavası var.
Ha.
Okey.
İçecek yok değil mi?
O yüzden içecek yok. Lokum burger ve patates tavası. Yanındaki patates tavası ama ekstra patates tavası değil. Yani bu, bu.
Ben kırk
Şimdi bu lokum burger
kırk
beş diyorum.
kırk beş, bu lokum burger ee, küçük, bir, bir adet hamburger gibi bir adet değil mi yani?
beş diyorsun, tamam. Bir adet. Bir adet.
Evet.
Küçük küçük değil.
Bir adet.
Bir, bir tane hamburger.
Yok, bir adet. Kaç T L Fırat?
Ben elli lira diyecektim. Ee, ama altta olduğunu düşünüyorum. Ben ee, kırk lira diyorum.
Evet. kırk diyorsun. kırk beş diyorsun. Biri long diye bildi.
Ah be.
Tam rakam bildi.
Hadi canım.
Harbi mi?
Harbi.
Bence ben bildim.
Harbi mi ya?
Bence ben bildim.
Bence de sen bildin.
Vay anasını
kırk
kırk T
ya.
lira.
L'ydi.
Vay arkadaş
Geri
İşte bu.
ya.
geldi, geri gelmelerin adamıydı Fırat Sobutay.
Vay arkadaş ya.
üç iki yapıyor.
üç iki. Şimdi son sorudayız. Havuç dilimi. Şu
Ha,
Aa,
gördüğünüz hikaye.
baklava.
meşhur değil mi oranın?
Meşhur tek kişilik olandan bahsediyoruz. Yani tek kişilik olan, yanında dondurması da var sanıyorum ki dondurma ekstra bir şey istemiyorlar.
Hmm.
Fırat, bunu bilirsen e, ben biraz daha oturup bir, bir soru daha bulacağım. Yoksa Alper kazanacak. O yüzden iyi düşün.
Ne, niye sen yemiyorsun biz beraber yapıyorsak?
İyi düşün. Çünkü ben yarışmıyorum şu an, siz yarışıyorsunuz.
Ama senin de bir hatan var, çift sayılı soru hazırlamışsın. Ya beş hazırlanır ya yedi hazırlanır Melih kardeş.
Yani burada <laughs> ne hazırlanır?
altı hata.
Evet kardeş, bu zamana kadar hep beş yedi hazırladın.
Evet.
altı neymiş? altı neymiş?
Aynen öyle.
Siz buyurun. Buyurun efendim.
Geliyor.
Suskunluğum asaletimdendir yani.
Ha. <laughs>
Buyurun.
yirmi beş T L.
on beş. yirmi beş yoktur. on beş.
Bir kişi tam cevabını söyledi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kesin yirmi lira Melih de sustu o yüzden hani. <laughs> İkimiz de ortası.
Bir kişi çok yaklaştı. Çok yaklaştı biri. yirmi üç T L. üç üç.
Aha! Üç yüz.
Şimdi iki dakika bekliyorsunuz.
Ah be.
<laughs> Ben menüden bir şey daha bakıyorum.
Tamam. <laughs>
Valla.
İyi hadi bak hadi ya.
Bakıyorum. Durun. Son soruyu da buldum. Yedinci soruyu da buldum Alper'cim.
Evet.
Evet, merak ediyoruz ne bulduğunu.
Evet. Kuzu kafes. Kimdeydi? Sende galiba yine hala.
Aa.
Hayda. Zormuş.
Tek sayılar sende. Kuzu kafes ne kadar Alper?
Kuzu kafes.
Evet.
Sever misin?
Olsa da yesek.
Yer misin?
Ee, kuzu
Vallahi
Hadi söyle ya.
kafes. Bir kişilik mi?
Tek kişilik. Bilmiyorum, tek kişi öyle bir bilgi yok.
yanında da herhalde tarçınlı kek veriyorlar.
Kuzu kafes. Yok, o, o temsili fotoğraf.
<laughs> Ee, bence
Bu da temsili fotoğraf.
ben buna da yüz elli diyorum ya. Kuzu kafesteyse hani kafes varsa yüz elli olmuştur yani.
Sen ne diyorsun?
Kafeste değil yani, bunun olayı bu.
Ben ne bileyim kafe, yani cümlede kafes geçiyorsa.
Sen ne diyorsun Fırat?
yüz otuz lira.
yüz otuz. yüz elli.
Melih bu kadar sevimliyse var ya. Bir kişi tam cevabını verdi.
<laughs> Oha bu çok büyük ama.
Ve o kişi... Kanka sen gitmişsin kömür almışsın ama.
Hayır hayır. Ee, kim biliyor musunuz kaybetti? İkiniz de yakın değilsiniz.
Hadi.
Ya.
Oo, pahalı o zaman.
iki yüz kırk T L.
Oh yeah!
iki yüz, iki yüz kırk T L.
<laughs> İşte bu be! İşte bu be! Nusret seni seviyorum adamım.
Kuzu kafes iki yüz kırk T L ile.
Adamsın.
Oh my god, this is bayağı forte.
<laughs> Ya ekstra forte. Boşuna yazmamışlar.
Aa! Aa, kokla kokla.
Oo kokusu bile şey. Kokusu bile çok kötü.
Güzel kokuyor bak, güzel kokuyor bak.
Oo.
Ama kokusu güzel. Kötü değil ki kokusu ya.
Ay.
Aa
Düşmanımın başına.
<laughs>
babam.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın sonuna geldik. Şu an ekranda görüyorsunuz. Ceza çarkı, mükemmel video yaptık.
Oo çok güzeldi ya.
Çarkı döndürdük.
Evet.
Sonra topuklu ayakkabıyla birileri yürüdü. Bakalım kim yürümüş. Bir Ersan abiye lan dedi.
Ersen
Utan, utanmadan.
Böyle bu kadar.
abiye ne haber lan diyen var ya aramızda.
Yani öyle.
Utanmazlar var ya.
İzleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.